Efes Harabeleri ve Meryem Ana eviyle ünlü Selçuk ilçesinden yeşillikler arasında kıvrıla kıvrıla yükselen bir yolda ilerleyerek 20 dakikada ulaşılabilen Şirince Köyü, çevresi ormanlarla kaplı bir vadinin güney ve batı yamaçlarında yer alıyor. Şirince Köyü eski kaynaklarda dağdaki Efes diye anılıyor. Şirince bir rivayete göre Hazreti Meryem'in ömrünün son günlerini geçirdiği yer. Şirince'nin ilk konaklama tesisi olan Hotel Şirince Evleri, yöre mimarisine sadık kalınarak ve çağdaş gereksinimler dikkate alınarak restore edilen iki eski Rum evinden oluşuyor. Altın Yaprak ve Karadut. İşletme sahibi eski bir İstanbullu olan Ahmet Bey. Her köşesinde 19. yüzyıl Anadolu yaşam kültüründen bir hatıra bulacağınız bu şirin küçük otel, müstakil banyolu ve klimalı 6 oda ve 15 yatakta hizmet vermekte. Yaklaşık 1,5 asırlık geçmişiyle Şirince tarihine tanıklık eden Karadut Konağı, panoramik teraslı geniş bir bahçe içinde yer alıyor. Karadut'ta toplam 4 yatak odası var. Gelin odası, Taşra odası, Kırmızı oda, Sarı Oda. Bir zamanlar Kırkıcalı tütün tüccarı Vasili'nin konuklarını ağırladığı gelin odasındayız. Odadaki koltuklar Alman, masa Fransız. Kırkıncalı marangoz Yorgo Usta'nın eseri olan tavanın ihtişamını bütünleyen Victoria Avize eski bir İstanbul konağından. Bu oda başlangıçta çift kişilikken sonradan çocuklu ailelerde dikkate alınarak 3 konuk ağırlayabilecek hale getirildi. Taşra odasının masif ahşap oyma kapısını aralıyoruz. Gömme gardırop kapılarındaki figürlerin, ay yıldız motifli ahşap karyola başlıklarının, Kütahya çinileriyle bezenmiş şöminenin insan ruhuna işleyen sıcaklığıyla bütünleştiği bu oda, kış aylarında konuklarına şirince şarabı yudumlayarak şömine keyfi yaşama imkanı da sunmakta.
Giriş katında bahçeye açılan kırmızı odanın ahşap sıcaklığı çift kişilik karyolanın erguvan romantizmini bütünlercesine mağrur. Türk hamam kültüründen esinlenilmiş banyoda da geçmişin izleri hakim. Mini kubbe, Kütahya çini pano, Azeri başlıklı musluklar ve hamam kültürünün ana unsuru olan kurnanın görsel ve işlevsel bütünlüğü ruhsal arınmanın da sembolü oluvermiş adeta. Karadut Konağı'nın giriş katındaki sarı odadayız. Burada tek kişilik eski iki pirinç karyola var. Atlas saten yorganlar Anadolu Türk yaşam kültürünün bir kesiti olarak düşünülmüş. Türk hamam kültüründen esinlenilmiş banyoda da geçmişin izleri hakim. Hamam kültürünün ana unsuru olan çini pano, Azeri başlıklı musluklar ve kurnanın görsel ve işlevsel bütünlüğü ruhsal arınmanın da sembolü oluvermiş adeta. Yeryüzü cenneti Şirince'nin son bir asırlık tarihine tanık olan Altın Yaprak Müstakil Konağı, yaşlı bir mandalina ağacıyla gölgelenen bir bahçe içinde yer almakta. Altın Yaprak'taki nostalji yolculuğumuzun ilk durağı giriş katındaki çift kişilik yatak odası. Antik pirinç karyolaların asaleti atlas saten yorganların zarafetiyle bütünleşiyor. Konağın her köşesinde olduğu gibi banyosunda da geçmişin izleri hakim. Türk hamam kültürünün ana unsurları zevkle bir araya getirilmiş. Altın Yaprak alt ve üst katlardaki toplam iki yatak odasında 4 kişilik bir aileyi ya da birlikte seyahat eden iki aileyi ağırlayabiliyor. Üst kattaki yatak odasına giriyoruz. Masa Fransız, sedef kakma ayna Kahramanmaraş'tan. Tavanın tasarımında Safranbolu örneklerinden yararlanılmış. Karyolanın saten yorganı geleneksel Türk yaşam kültürünün hatıralarını taşıyor. Altın Yaprak ziyaretimizi noktalayacağımız Şömineli Şark Sofrası'nın Rum döneminden kalma kapısını aralıyoruz. Bahçedeki mandalina ağacının meyve yüklü dalları sofanın pencerelerine kadar ulaşıyor.
Sofa eski bir İstanbul konağından çıkma avizeyle aydınlanıyor. Ortadaki bakır mangal geleneksel Türk yaşam kültüründen hatıralar taşımakta günümüze. Şöminenin üzerindeki harf devrimi öncesi tıp diploması işletme sahibi Ahmet Koçak'ın büyük babasına ait. İnce vuruşlarıyla ruhunuzu sükunete davet eden duvar saati Ahmet Bey'in anneannesinden. Uydu yayınlarını da içeren bir televizyon sistemiyle donatılan sofadaki sekili bölüm başlangıçta evin mutfağıymış. Bugün burada çay ve kahve hazırlamaya müsait bir mini mutfak bulunuyor. Rum döneminde konağın mutfağına ait olan ocak şimdilerde çini panoyla süslenmiş bir şömine ve altın yaprağın konuklarının soğuk kış gecelerindeki sıcak hatıralarını ölümsüzleştiriyor.